O kadar örtüyü ütüledim. Götürdüm masanın üstüne, bir açtım ki benim örtüm değil. Benim örtüm bu. Annemle yemek masası örtümüz karışmış. Ben de diyorum ki benim yemek masası örtümde nasıl çay lekesi olabilir? Niye çıkmamış bu? Meğersem anneminmiş o. Onca dakikadır boşu boşuna ütülemişim onu. Cinlerim geldi tepeme. Evet, muhteşem konsolumun içinde ne var ne var acaba? Genel olarak biliyorsunuz salonu ve konsolu çok fazla kullanmıyorum misafirim gelmedikçe. Burada misafirlik yemek kaşık takımlarım var. Şimdi çatallarımı çıkarttım buraya. Bunlar bu eve taşınırken aldığım misafirlik yemek takımlarım. Burada da aynı şekilde yemek ve bu yemek takımımı o kadar çok seviyorum ki. Görüyorsunuz hem şık hem de zarif. Şimdi burada da hemen şöyle misafirlik. Tabii ki de vazgeçilmez kristal gold bardaklarımız. Şimdi hepsini tek tek çıkartacağım ve bunlar makineye atılmıyor. Hepsini tek tek elde yıkıyorum. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Hani Selmalar nerede?
Yok.
Ay, gene unuttular diye aklım çıktı ay aşkım. Hoş geldin bir tane.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Çok şekersin, çok.
Bu oğlan günden güne eriyor maşallah sübhanallah.
Beceririz.
Nasılsınız? Yine muhteşem bir etkinlik, yine bir sofra, biz yine bir aradayız.
Aynen.
Bir yemek bir de oynamak olmasa asla bir araya girmeyeceğiz hayatım.
Aynen.
Selmoş'cum hoş geldin tatlım.
Biz onları seviyoruz.
Ne? Özledim. O yüzden özleyeyim diye arada ara ara görüyorum hayatım.